Bu hastanede bir katil dolaşıyor. Artık bundan yüzde yüz eminim aşkım.
Ama ben çok korkarım katillerden.
Korkma sakın. Ben yanındayım. Seni korurum. Hem de doktorum.
Hocam bir şey soracağım.
Evet doğru, sen doktorsun. İçim rahatladı şimdi. Katil bana hiçbir şey yapamaz. Yapsa bile benim doktorum yanımda. Bana hemen müdahale eder.
Hocam bir şey soracağım.
Yalnız bir dakika. Ya bana bir şey olursa? O zaman kim müdahale edecek?
Sana bir şey olmaz. Çünkü doktorsun. Senin hastan ben olduğuma göre bana bir şey olabilir.
Dikkatinizi çektiysem. Ee, polikliniğe gelen bütün hastalardan M R istemişsiniz. Hastaneyi batırmak istiyorsunuz herhalde.
Ne münasebet canım.
Başka bir hasta gelir.
Çok titiz bir patronum var.
Paylaşamam.
Yakalanırım.
Tüm hastaların bana ihtiyacı var.
Ama ben özel olduğunu hissetmezsem?
Ama iptal etmeden önce hepsinin üzerinden teker teker geç. Çünkü içlerinden bir hastanın gerçekten M R'a ihtiyacı var.
O zaman ben müdahale ederim.
Olmaz şimdi.
Peki ya aşkımız bu katil yüzünden son bulursa? Bu katil aşkımızı öldürürse? O zaman ne olacak?
Bizim aşkımız katilleri katleder.
Ya katilleri katledemezse?
Hocam ne istiyorsunuz? Ha? İstifa mı edeyim? Oturup ağlayayım mı? Ne istiyorsunuz benden?
Unutmamanı istiyorum. Kim olduğunu unutmamanı.
Çünkü en güzel hasta benim.
Çünkü en başarılı
Benim asistanım olduğunu, elemanım olduğunu,
Hastalık hastası hastam benim. Doğru söyle.
ayıptır söylemesi kölem olduğunu.
Ama aşk olsun doktor bey. O ne demek şimdi?
Doktor bey mi?
Unutmak derken bak ben unuttum be.
Şaka yaptım şaka.
Bir de sana diyorum. Allah, dur bakayım, dur, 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 dur.
Yok yok. Vallahi çok hastayım ben.
Ah, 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 nasıl unuttuk. Görüyor musun?
Annem gelene kadar bırak beni bu odada yalnızlığıma.
S G K dökümleri, poliklinik kayıtları.
Doktorum da beni terk ediyor.
Epikrizler. Bir senelik. Bak bir senedir şunları halledeceğim. Unutuyorum. Görüyor musun? İyi oldu be. Aklıma getirdin. Bu gece başlayalım o zaman, şunları bitirelim. Bak yine unuttum. İmza yetkim yok ki benim. Hiçbir şey yapamam. Bunları ancak sen bitirebilirsin. Hı? Al bakalım şöyle. Kolay gelsin.
Ben pes etmem.
Ben de son üç maçtır futbol turnuvamızda Orhan hocanıza yeniliyorum. Bu akşam ben yeneceğim. Benim akşamım olacak bu akşam. Pes etmeyeceğim. İlham verdin bana. İzninle.
Ee, pardon. Hastaya antibiyotik vereceksiniz.
Hallettim komutanım. Gerisi Emre Onbaşı ile Zeynep Onbaşı'da. Benim mesai finito. Kolay gelsin.
S G K dökümleri, poliklinik kayıtları hepsi kontrol edildi ve imzalandı. Yalnız dağ gibi epikriz var. Daha oraya başlayamadım.
Hiç sorun değil. Ya bu kadarı bile mucize. Mehmet Ali çok teşekkür ederim.
Hekimoğlu'na işkence olsun diye mi beni şef yaptınız?
Yo. Hmm. Ama galiba o sana işkence ediyor ha?
Biraz öyle. İpek Hanım, başka birini bulun. Ne bileyim, dışarıdan birini.
Hayatta olmaz. Yapamam böyle bir şey. Yani altı yıldır ilk defa departmanda neler olup bittiğinden haberim var. Evraklar sorunsuz. Bu yüzden hiçbir yere gidemez.
Bu angaryaların hepsini yaptım çünkü Hekimoğlu pes etmediğimi görsün istiyorum.
E tamam, harika. Yani herkes istediği sonuca ulaşmış demektir. Değil mi? Ya mesela Ateş de o deli bilim adamı rolünü oynarken her yerde işler yolunda gidiyor.
Anlaşıldı. Kabak üç haftada benim başıma patlayacak.
Belki de daha uzun. Mehmet Ali, bu pozisyon geçici olmasaydı mesela ilgilenir miydin? Hı?
Doktor yanılıyor olabilir misin?
Ah, yanılmıyorum doktor. Bir ayağında çizgili çorap var, diğerinde düz. Yani, yani karanlıkta uyandın. Yani yengemi uyandırmak istemedin. Neden? Çünkü aranız bozuk. Çünkü onu aldattın. Ama beni aldatamazsın. Devam et.
Doktor ben sana hastayı soruyorum ya. Sen ne anlatıyorsun ya? Bruselloz konusunda yanılıyor olabilir misin diyorum. Hey hey.
Hey dayı hey! Ya değiştir bakalım konuları. Hey! Yemezler hadi. İyi hadi o konuda da yanılmıyorum. Bütün semptomları koydum alt alta topladım eşittir mis gibi peynir çıktı. Taze köy peyniri.
Sonuçlar gelmeden emin olma bence.
Bir bir beraber. Sonuçlar gelmeden her şey belli olacak zaten, merak etme. Eğer yanılıyorsam, Brusella değilse o zaman durumu kötüye gidecek ve yavaş yavaş ölecek. Yok eğer haklıysam, zamanında yakaladıysak iyileşecek. Yok eğer haklıysam ve zamanında yakalayamadıysak, tanı koymakta geç kaldıysak o zaman eli kulağındadır. Birazdan zaten kardiyak arrest. Hadi, hadi sıra sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.